Ev var, araba var. Ya bak elime bir kağıt kalem verseler böyle yazsaydım bu kadar kusursuz gerçekleştiremezdim, planlayamazdım hiçbir şey. Hey Mary, you are good couple. What you think about that? Say. This surprise for you.
Oho.
What say?
นี่
Helal helal, kaç sen? 68 0
268.
0 0.68'e arkadaşlar alıyorlar Türk lirasını 0.68'e. Çok iyi.
Here Shogi.
Çok iyi.
Yes. Like the best.
Hı hı. Best aşkım.
Best in Thailand, babe.
Şimdi iPhone 17 hikayesine geldik. Vasita iPhone 17 almıştı. Yani gördüğünüz gibi Tayland'ı fakir sanarsınız. Ama öyle değil. Burada çünkü iPhone almak mucize değil arkadaşlar.
Eniuçak.com kampanyalı uçak biletleri bulup burada paylaşıyorum. Yakın zamanda seyahat planınız varsa mutlaka ziyaret edin.
Herkese selamlar. Ne yapıyorsunuz? Özledim ya sizi. Vallahi özledim. Bayağıdır video çekmiyorum. Unuttum nasıl çekiliyordu bu. Vasita da burada. Vasita. Aşkım. Hello people miss you.
Hello. Hello guys.
Hello.
<laughs>
<laughs> Vallahi durumlar böyle. Bugün trafik yoğun. Hem de size bir video çekeyim. Güncel konular da var. Konuşalım. Ay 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 ay. Şu ayakkabıları giyeyim de. Ya var ya. Going ha?
Yes.
Okay. Var ya bazen düşünüyorum. Bak düşünün.
Okay.
Düşünüyorum. Bak vizemi aldım. Tayland'da çok güzel bir ailem var. Artık kız arkadaşım çok iyi. Çok güzel. Eşim diyeyim, eşim çok iyi. Ev var, araba var. Ya bak elime bir kağıt kalem verseler böyle yazsaydım bu kadar kusursuz gerçekleştiremezdim. Planlayamazdım hiçbir şey. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun ya. Vallahi billahi. Başka bir şey diyemem yani. Ya çünkü bu yola çıktığımda 2-2,5 yıl önce başladım bu YouTube işine. Biliyorsunuz, izlediniz. Yani hayatım nereden nereye evrildi. Bambaşka bir şey oldum yani. Ama 2,5 yıl oldu YouTube kanalını açalı. Abiler 2 yıl boyunca kolpasız, yalansız, tüm gerçekliğiyle bu coğrafyadaki her şeyi anlattım. Uçak biletinden oteline, bakın her şeyi. Sıfır yalan ve hani her şey çok ücretsizdi. Ve bunun karşılığı olarak ben o kadar çok arkadaşlar, yani bana o kadar çok Allah razı olsun mesajı aldım ki. Bak o kadar fazla. Ya herhalde bunların hani evren bana bunların karşılığını gönderdi. Öyle düşünüyorum yani.
Arkadaşlar videoların gelmeme sebeplerinden biri de havalar. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda Tayland yüksek sezona geçiş yapsa da halen havalar kötü. Her gün hemen hemen çok şiddetli yağmurlar oluyor. Bu geçiş döneminde zaten normal biliyorum. Yani artık alıştım. Geçiş dönemlerinde inanılmaz yağmur yağıyor arkadaşlar. Şimdi son olarak şeyi söyleyeyim. Şimdi Tayland yüksek sezona geçiyor. Fiyatlar arkadaşlar yükseldi. Daha fazla yükselecek. Hani haberiniz olsun, Phuket'e falan gittiğinizde Gökhan sen video yapmıştın 400 liraya kalıyordun falan. Onu bir geçeceğiz. O öyle bir şey kalmadı artık. Ve kalmayacak da. Benim yaşadığım bölgede fiyatlar değişmiyor. Ben birazcık hani Tayland'da lokalde yaşıyorum. Zaten Tayland'da yaşıyorum dediğin zaman da gidip işte bir turizm bölgesinde yaşamak birazcık mantıksız geliyor insana. Bütün işlerimi burada daha rahat çözüp daha samimi bir ortam. Hiç turist yok. İnsanlar bana çok daha samimi yaklaşıyor. Buralarda çok daha uygun fiyatlara çok daha güzel bir şekilde yaşıyorum ama bunların hepsini tabii işte kız arkadaşım sayesinde yapıyorum. Ben tek başıma hiçim. En azından bunu bilmek güzel bir şey değil mi? <laughs> What's it on?
Da.
Aşkım.
Mm.
How are you?
Good. How are you?
People really miss you lan. Ask you.
Really?
I came next to you with visa.
Mm-hmm.
What do you think? 5 year. Are you ready?
Yes.
<laughs>
Now I cannot choose anything.
Yeah. Aşkım.
<laughs> Really?
Diyor şu an şey diyor <laughs> şu an diyor sen hiçbir şey seçemem diyor.
Huh?
Aldın geldin artık diyor da şaka yapıyor. Şaka. Lolen. Lolen may.
ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
Aa. Bak size bir şey göstereceğim. Şurayı görüyor musunuz? Şu ne demek biliyor musunuz Tayland'da? Kaç kurtar kendini. Eyvahlar olsun demek. Bak şu, bak şu. Bak şu hava farkına bakın. Şurası yani eli kulağında demek. 10 dakikası var. Bu arada sizden bir ricam var. Arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım. Bu videonun altına sormak istediğiniz soruları yazarsanız sevinirim. Özellikle eski takipçilerimin sorularına cevap vermeye çalışacağım. Bununla alakalı bir video yapacağım. Lütfen yorumun altına merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, çekindiğiniz, kişisel herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bunları derleyip bir video yapmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Aşkım, people ask, Mary, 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 you are good couple.
จ้า
What you think about that? Say.
โอ้โ ห
This surprise for you. What say?
Yeah, actually I say it. Now I have visa.
Mm-hmm.
Now we like live like a Mary.
Yes.
What do you think about that?
Just document.
Just document, right?
Yes.
In Thailand, like a without Mary, live like that, so normal, right?
Mm-hmm. No, it's okay.
It's okay. Yani arkadaşlar işin şakası da 9 aylık bir ilişkide evlilik mevlilik işleri hikaye. Benim için de hikaye. Yani evlenmek için evlenilmiyor biliyorsunuz. Bunun getirdiği bir sürü sosyolojik baskısı var, bir sürü şey var, gideri var. Yani sorumlulukların bilincinde daha fazla olman gerekiyor. Yani şu anda da sorumlulukların bilincindeyim fakat böyle bir yüke, böyle bir topa çok yani şu zamanda ihtiyacım yok yani. Gerçekten ihtiyacım yok. Çünkü şöyle düşünün. Ben şu anda zaten gezen, sağda solda tatil yapan, içerik üretmeye çalışan bir insanım. Evlilikten sonra bu işler birazcık daha zorlaşır. Şu anda işte lay lay lom her şey ama buna gerek yok. Şu anda bu topu atmaya gerek yok. Şu anda her şey muhteşem gidiyorken muhteşem giden bir şeyi bozmaya gerek yok. Ki zaten çok daha yeniyiz yani. Benim çok çekilmez huylarım var. Bazen Vasisa'nın çok çekilmez huyları oluyor. Yani tanımak gerekiyor. Yani olay bu. Bu ilişki yarın da bitebilir, bir hafta sonra da bitebilir. Belki sonsuza dek de devam edebilir. Ya bu hayat zaten böyle. Ben her şeyi kabullenmiş bir bireyim artık. Ben artık olgunluğa eriştim. Ya gün gelecek işte arkadaşımızı kaybedeceğiz. Gün gelecek sevgilimizi kaybedeceğiz. Bunlar olacak yani. Çünkü ben bir de çok anormal bir modelim. Yani ben biri benim böyle gururumu zedeleyecek böyle küçük bir hareket yapsın, ben var ya yakar yıkarım. Yani ben çok ilişki bitirdim bu şekilde. Şu anda da Vasitayla güzel gitmesinin sebebi beni anlayıp bana zaten destek verebiliyor olması. Ve yani aramızda bir uyum var. Bu uyumdan dolayı bir sevgi oluştu. Öyle düşünün. Ve harbiden de seviyorum hatunu yani. Muhteşem biri. Benim hayatımda gördüğüm muhteşem, en muhteşem kadın. Öyle diyeyim. Hayatımda gördüğüm. Abi karşı taraftaki ne kadar ürkütücü duruyor ya. Yağmur gelecek ya. Hava bir anda değişti. Şuraya bakın. Eyvah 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 eyvah. Bakın yağmur başladı. Ne dedim size? Bak evden çıkmakla burası arasında 10 dakika geçti. 10 dakikada hava nasıl değişti? Şu anda saat arkadaşlar 11'i 44 geçiyor. Havaya bakın. Akşam sanki 6-7 oldu. Güneş battı değil mi? Bir de bana bak çok mesaj geliyor. Allah rızası için şu mesajı atmayın bana. Vallahi var ya bak tiksindim. Eylül'de hava ne olur? Ocak'ta ne olur? Kasım'da ne olur? Ya baba bu benim bilebileceğim bir şey değil ki. Bak 10 dakika sonra mı ben bilmiyorum burada. Yani Tayland yani Türkiye gibi bir coğrafya değil ki. 4 mevsim yok yani burada. İşte kestiremiyorsun hiçbir şeyi.
Aa bak Allah rızası için diyorum ya. Bana lütfen Ocak'ta hava ne olur? Ya hani bir şey yazacaksın, bir şey diyeceksin, ayıp karşılanacak. Ya haşa yani. Ya bana diyorsunuz video çek. Ya ben şu anda bu havayla kendimi çekemiyorum yani. İçim karardı <laughs> anasını satayım ya, Allah Allah. Var ya, durmaksızın yağıyor. Kusura bakmayın 6-7 dakikadır size hiçbir şey gösteremeyip arabanın içinde konuştum. Ama durum bu yani. Yapacak bir şey yok. Başta da arabayı park ediyor. Mega Bangna diye bir AVM'ye geldik arkadaşlar. Mega Bangna. İçeriği göstereceğim size. Yemek yiyeceğiz. Söylediğim gibi Vasita iPhone aldı. Yurt dışından iPhone almak mantıklı mı? Bununla da alakalı size birkaç bir şey söyleyeyim de en azından yani çok kolpa bilgi geziyor internette. Doğru doğru bilgiye ulaşın bu videoda. Madem size güzel bir şey gösteremedik, bari düzgün bir şeyler anlatayım. Böyle kapalı bir AVM arkadaşlar burası. Ama çok güzel. Her şeyi burada ucuza bulabiliyorsun. Yani çok fazla turist de yok. Var ama çok yok. Yani turist öpme işleri falan burada yok yani. Çok iyi. Şimdi size bir yer göstereceğim. Eğer bu Mega Bangna içinde bir tane exchange office var, tamam mı? Size yakınsa bu exchange office, mutlaka paranızı burada bozdurun. Makas var ya, yok denecek kadar az. O kadar söyleyeyim şöyle. Bende birazcık Vietnam parası vardı. Şimdi onu bozdurmaya geldim. Oh Rich ismi. Şimdi göstereceğim bak. Şurada bir insan topluluğu var, görüyor musunuz? Bütün buranın yani buraya gelen turistler buraya geliyor para bozdurmaya. Kur çok iyi. Bak şimdi göstereceğim size ismini. Kot pantolonlar güzelmiş de nerede giyeceksin abi bunları? Bak şu bankanın ismi. Oh Rich. Abi 100 doları 32.15'ten alıyorlar. 32.28'e satıyorlar bak. 32.15 alıp 32.28'e satıyorlar. Lan hiç yok kur neredeyse. Çok iyi lan. Bu çocuk ne yapıyordu? Çocuğa şimdi bir tokat atmayayım mı? Çık lan oradan. Başka bak Türk lirası da alıyor ha bunlar. Türk lirasını da bir göreyim. Size göstereceğim. Did you see Turkish lira? Yeah, not yet.
Not yet. Wait. Wait like it down. Not coming yet.
Maybe Turkish lira lost money so much.
Me, me, me. Yes. But still have, I think. นี่
Helal helal, kaç sen? 68. 0
268.
0 0.68'e arkadaşlar alıyorlar Türk lirasını 0.68'e.
Ya zaten Türk lirası almaları zaten bir garip. Bunlar alıp Türk lirasını ne yapıyor ben bilmiyorum ama sıfır. Aha, bak Ohrich.
0.68. Orange, yes.
Ohrich. Çok iyi. Çok iyi.
Here Shogi.
Çok iyi.
Yes. Like the best
Şey, hı. Best aşkım.
in Thailand base.
Bak 32.15 buy, 32.28 sell. You know? Like the same.
Yes.
So good.
นิดหน่อย
Ohrich. Ya buraya yakınsanız paranızı bak Bangkok'ta. Etrafınıza da araştırın. Eşe varsa direkt burada bozdurun. Ya bence bundan daha iyisi yoktur ya, eminim. Bak buranın kuruna bakın. 32.56 sell. Diğer tarafta 32.28'de, burası 32.56'ya satıyor. Benim yani bu coğrafyada gördüğüm en iyi exchange office ya orası. Vallahi öyle. Ya burada botoks motoks filan cart curt işlemleri de var da kaç paraları bilmiyorum açıkçası ya. Harbiden yani. Ama güzel. Şimdi Sizzler diye bir yer var. Benim çok sevdiğim bir restoran. Oraya ben daha kahvaltı yapmadım. Saat 1'e geliyor. Orada hem bir kahvaltı yapacağım. Biraz da size göstereyim. Bu restoran bayağı iyi. He?
I will go toilet.
Toilet, okay. Restoran burası. Sizzler. Çok severim. Vallahi bayağı güzel. Bak. 159 baht.
You.
Ya don't say. 159 baht. Sınırsız arkadaşlar. Salata, işte çorba morba bir sürü şey var. Q?
Yes.
Say say say. We can wait. Sıra varmış. Her yerde sıra var ya bu Tayland'da. Sıra var, onu bekliyoruz arkadaşlar. Ucuz ama ucuz ve çok kaliteli. 159 bahta yani tatlılar, meyveler, karpuz marpuz bir sürü Asya meyveleri, işte salatalar, çorba morba, her şey, makarnalar falan her şey sınırsız. Çok iyi. Çok iyi. Size ekran orada şey gösterdim ya, 159 bahta sınırsız salata çarçurt. Buradan bir tane bir şey sipariş ettiğinizde de arkadaşlar sınırsızmış zaten. Yani dedim ki ben de giderim, giderim. Neredeydi lan o? Bak şunu sipariş ettim. Gördünüz mü? Balığım var, cartım var. Gene sınırsız yani her şey. Yani üstüne bir 70 baht daha verdim, olur. Okey? Bakın her şey burada sınırsız, böyle alıyorsun arkadaşlar, yiyorsun. Bak burada çorbalar morbalar bir sürü şey var. Biz aroyman.
Really?
Oo, böğürülce. Aroyman. Biz aroyman.
Zeytinyağı varmış lan.
This one I like the most.
This so good.
อร่อยมาก
Aroy, yes. This really so good. Hı hı. Bunun üstüne birazcık parmesan atalım.
Yes.
Bu da mantar çorbası arkadaşlar. Acayip iyi. Benim seçimlerim bunlardı. Vasisa da şöyle tabak yapmış. Bakalım kaç para? Bakıyoruz.
Not yet. Uh-huh.
533 baht arkadaşlar iki kişi için. Ayrıca bir tabakta şey gelecek. Fish and chips gelecek.
After when we go like a counter, I show like a coupon, more discount like a 200.
Hı hı. Yes. Really? Oho. Şey diyor başta. 200 bahtta kuponu varmış. Onu da düşeceklermiş. Yani 400 bahta gelecek. 400 baht. Şimdi buraya bir de fish and chips gelecek. Oho. Ya bu Tayland'da kaldıkça biraz da benim de böyle bir özelliğim var. Buradaki böyle fiyat performans güzel yerleri buluyorsun ya. İyi mi?
Ah, E me.
İyi mi? You can say iyi mi?
E me. You will answer like a E or E day, right?
Yes, iyi, kötü. You can say.
Ah, 2.
Hı hı. Ya düşünün bu kadar şey var, bir de üstelik bunlar bitince meyve de var, dondurma da var, sınırsız. Meyve, dondurma, her şey. Ya hep size söylüyorum ya, buralara geldiğinizde böyle geçici ilişkilerden ziyade kalıcı ilişkileriniz olduğunda hayatınız böyle geçiyor.
334. Okay.
330 baht para ödedik arkadaşlar. Kaç para yapıyor ya? 420 lira falan yapıyor. O kadar şey yedik içtik ki. Öh. Bedava ya. Kız arkadaşınızla böyle elit üstü bir yere gidiyorsunuz. 400-420 lira para ödüyorsunuz. Hiçbir şey. What girl said that?
Huh?
What girl said that? You know?
No, I didn't hear anything.
He? But
Just when you say something, she looking at you like that. After that, I understand like she heard everything like
she check me.
Lally.
But I don't care. I have girlfriend. Thailand, Vasita, and I love you so much. What can I do? Ha. Yabancı bir kadınla birlikte olmanın artıları diye bir tane video yapmayı düşünüyorum. Birazcık daha böyle genel kitleye hitap edecek videolar yapacağım. Aslında bu da çok önemli bir konu. Bana ne kattı? Ne gibi şeyler hani kazandım, ne gibi şeyler öğrendim. Diğer bir videoda arkadaşlar yaklaşık bir hafta sonra ben kendi evime çıkacağım. Şu an Vasitalarda kalıyorum ama kendi evime geçeceğim. Ya bana şey diyorlar hani geçme bizimle yaşa diyorlar ama ya insan özgür olamıyor ya istediği kadar. Çünkü ben birazcık daha hayatı böyle farklı yaşayan, konforuna çok düşkün bir insanım. Yani kendi konforum için ayda işte bir miktar para ödeyebilirim ya. O yüzden bir hafta sonra kendi evime çıkacağım. Orada bir video olacak. İşte benim yaşadığım bölgedeki fiyatlarla alakalı. Bir de benim kendi hayatımla alakalı aldığım bir karar var. Onu açıklayacağım. Durum böyle. Yani ne gibi videolar yapmam gerekiyor? Yani ne gibi şeyler hani bilmek istersiniz? Yani yorumlarda yazarsanız da sevinirim. Şimdi iPhone 17 hikayesine geldik. Vasita iPhone 17 almıştı. O iPhone 17 aldı, onu göstereceğim de önce fiyatları göstereyim size. Düz iPhone 17 256 GB 30.000 baht 39.000 TL yapıyor. Şey göstereyim. Pro ile Pro Max'i göstereyim. Pro 43.900, Pro Max'te 48.900. Şimdi Vasita aldı. O telefonunu teslim alacak. Vasita'ya iPhone 7 Pro Max aldık. Nerede lan Vasita? Aşkım, how much you paid for iPhone?
48,900.
48, ha, okay, same price. 65 Turkish lira. 65. 65 bin Türk lirası yapıyor arkadaşlar Pro Max burada. Şimdi buradan iPhone aldığınızda %5 tax fee alabiliyorsunuz. İşte yaklaşık bir 3000 baht filan, işte 3000 TL filan tax alabilirsiniz. Yani 2500 baht, 3000 TL tax alabiliyorsunuz. Tax'ı alırken arkadaşlar iPhone'u açmamanız çok daha faydalı. Açtığınızda vermeyebilirler. Haberiniz olsun. Ayrıca 4 ay Türkiye'de arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. 4 ayda eSIM olarak kullanabiliyorsunuz. Totalde 8 ay. Abi eSIM nasıl kullanılıyor? Fiziki olarak 4 ay kullandıktan sonra hat kapanıyor arkadaşlar, tamam mı Türkiye'de? SMS, işte aramalar falan gelmiyor.
Kalan 4 ayı da gidiyorsunuz hangi operatörseniz fizik eSIM'e çeviriyorsunuz. eSIM olarak da 4 ay kullanıyorsunuz. Toplamda 8 ay kullanabiliyorsunuz. Ama 4 ay nanay. Aradaki 4 ay gitti. Üstünüze işletseniz buradan alıp pasaportunuza bir manası yok. Aslarından pahalı oluyor. Onu söyleyeyim. Ama kimler için uygun? Eğer arkadaşlar seyahat edip yani ya da Tayland'da yaşıyorsanız, çok fazla seyahat ediyorsanız buralardan alıp Türkiye'ye döndüğünüzde 4 aylık bir süre içerisinde yani Türkiye'de kullanırsanız tekrar buraya gelecekseniz o kişilere mantıklı. Diğer türlü bence mantıklı değil. Şimdi mesela bana mantıklı. Niye? Ben Türkiye'ye senede 3 ay 4 ay gidiyorum. O süre boyunca da zaten telefonumu kullanabilirim ama geri kalan zaten Tayland'dayım. Yani ben alabilirim. Ve kim için mantıklı? Diğer ya mesela ya sosyal medyadan para kazanıyorsanız, influencersanız alabilirsiniz. Ya iPhone arkadaşlar çok iyi cihaz. Bak ben halen iPhone 11 bu ha. iPhone 11 kullanıyorum. Ve şu anda da Instagram'da 40 bin abone falan oldum. Halen işlerimi bununla yapıyorum yani. Yani alana niye alıyorsun diyemiyorum bu kadar para verene. Değil mi aşkım ya?
Evet.
Hak ediyor. iPhone abi verilen parayı hak ediyor. Ben telefon kullandığımı iPhone'a geçince anladım. Yani öyle hani takıntım yoktur Android çarçurt diye ama iPhone bambaşka. Ya bu da reklam değil bu arada. Her neyse işte. Yani durum vaziyet böyle. Yani şimdi gidip ailenizden birine, annenize, babanıza hediye almanızın aslında bir mantığı yok. Çünkü Türkiye'de arkadaşlar yani 4 ay kullandıktan sonra anne ya da baba gidip operatöre işi değiştirecek, eSIM'e çevirecek, fizikselini 8 ay kullanacak, sonra 4 ay gene boşta filan boş muhabbet olur. Yani kendinize alacaksanız eğer online bir şekilde sosyal medya üzerinden para kazanıyorsanız alın. Ya kazanmıyorsanız bence bir manası yok. Türkiye'den alacağınız gene yani. Yapacak bir şey yok. Farkındayım. Bir tane kendinize alırken bir tane devlete alıyorsunuz. İyi bir şey değil. Ama durum böyle. Mesela benim telefon arkadaşlar yurt dışına açık ama yurt içine kapalı. Ne yapıyorum? Bak. Bak iki tane telefonla geziyor. Neden iki tane telefonla geziyorum? Bunda Thai hattı takılı. Thai. Bundan arkadaşlar interneti açıyorum. iPhone'la da kullanıyorum. Ne yapayım? Bak burası Tayland'da arkadaşlar bir iPhone mağazası. E-Studio diye bir yer. Yani gördüğünüz gibi Tayland'ı fakir sanarsınız ama öyle değil. Burada çünkü iPhone almak mucize değil arkadaşlar. Faizsiz bir şekilde sim kartınıza işte hangi operatörse gidip taksitte bir şekilde alabiliyorsunuz. Taksitli faizsiz. Yani biz kendimize yanalım, iyi mi? Yani Tayland gariban cart curt geçelim bu ayakları.
Bak geldik Vasita'ya, iPhone 17 Pro Max çözdük.
จ๋า
Aşkım, can you take my picture? Ben şey diyorum, fotoğrafımı çekersin değil mi diyor. Kenta bilen. Şimdi iPhone'ları kontrol ediyoruz arkadaşlar. Alo. Bir tane abisini aldık, bir tane Vasita'yı aldık da. Ondan iki tane var ha. Böyle teslim ediyorlar işte. Baktık sağında solunda çerçevesinde sorun var mı diye de. Açılıyorsa tamam işte, bam güm. 100 bin baht para var şurada. 130 bin TL şu ikisi. Bak Türkiye'de şu anda bu telefon 150 bin TL değil mi? Bir tanesi. Şu anda iki tanesi 130 bin TL. Fıkra bu kadar.